Merhabalar örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda bu yakanın anlatımını sizlerle paylaştım. Şimdi hırkamızın robasının anlatımını yapacağız bu videoda. 85 ilmekle başlamıştık. Böyle tekstil lastik uyguladık. Kenar kısmına da düzgün kenar olsun diye bu şekilde bir işlem yapmıştık. Şimdi burada hemen başlayalım. Bu sırada arkadaşlar roba modeline başlamadan önce bir sıra önden düz, arkadan da ters olarak öreceğiz. Şimdi burada da tekrar anlatmak istiyorum. Bu kenar kısmının bu iki ilmeğini ilk başladığımız sırada örmeden alıyoruz. Bu iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer videoda eğer ki aynı bu yakadan yapmak istiyorsanız diğer videoma bakarak da başlayabilirsiniz. Farklı modeller çalışmak istiyorsanız ona göre başlayabilirsiniz. Ben şimdi bu sırada bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. İlk düğme yerimizi de yapmıştık yakamızı yaparken. Şimdi ben hemen burada sıra başına kadar öreceğim. Son iki ilmeğimi de düz olarak öreceğim. Evet arkadaşlar, örgümün arka yüzüne geldim. Bu yakayı yaparken ilk düğme yerimizi de ayarlamıştık. Hırkamızın ön lastikleri 8 ilmekten oluşacak. Şimdi biz arka kısımda bu 8 ilmeğimizi düz olarak yapacağız. Burada 2 ilmeğimiz var. Bu 2 ilmeğimizi arkadan ters olarak, önden de düz olarak. Şimdi burada bu iki ilmeğimi örmeden alacağım. İpimi ön kısmı alıyorum arkadaşlar. Çünkü arka kısımda ters olduğu için bunu bu şekilde alacağım ve bu iki ilmeğimi örmedim. İpimi arkaya aldım. Bu iki ilmeğimi de sayıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 2, 4, 6, 8 ilmeğim burada haroşa bölümüm. Bu kalan ilmeklerimi ters öreceğim. 8 ilmek kalana kadar. Sizler eğer ki kenarı bu şekilde yapmak istemiyorsanız sadece direkt haroşa da yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. 8 haroşa yeri, hemen burada 6 ilmeği bu şekilde haroşa olarak öreceğim. 3, 4, 5, 6. Bu iki ilmeğimi arka kısımda ters olarak öreceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde düzgün kenar oluşsun diye. Şimdi burada arkadaşlar iki ilmeğimi örmeden alacağım. İpim arkada. Yine kalan 6 ilmeğimi bu şekilde haroşa olarak örüyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sıra düz örmüş olduk. Şimdi biz bizim yaka kısmımızda, yani robamız ajurlu olacağı için şimdi daha düzgün bir çalışma elde edeceğiz. Arkadaşlar ajurları karıştırmamak için ben aparatlardan yardım alacağım, bu ayraçlardan. Sizlere daha kolay anlatabilmek için. Şimdi öncelikle 8 ilmek haroşamızı ördük. Bir ilmek daha öreceğim. Bu bir ilmeği ördükten sonra bir gizli arttırma yapacağım arkadaşlar. Ajurumuz 9 ilmekten oluşuyor. Ben hemen buradan bir ayraç hemen taktım. Öncelikle 9 ilmeğimin 2 ilmeğini ördüm. Benim ilmek alışımdan dolayı bu iki ilmeğimin yönünü değiştirmem gerekiyor. Kesme işlemim sağa doğru baksın diye. Bu iki ilmeğimi birlikte aldım, ördüm. Bir ilmek şişime doladım. Arada bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek şişime doladım. Bu iki ilmeğimi birlikte aldım ve kestim. Tekrar iki ilmek ördüm. Şimdi bakalım. 2, 4, 6, 8, 9 ilmek. Şimdi yine buraya bir ayraç takıyorum. Şimdi burada yine bir gizli arttırmamız olacak.
Bir ilmek ördüm. Tekrar bir gizli arttırma yaptım arkadaşlar. Tekrar buraya bir ayraç takıyorum. Ve yine bu ajurumuzu yapacağız. 1, 2 ilmek ördüm. Burada 2 ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. 2 ilmeğimi birlikte aldım. Bir ilmek şişime doladım. Bir ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek şişime doladım. 2 ilmeğimi birlikte aldım ve kestim. Buradaki ilmeklerimin biri sağa doğru, biri de sola doğru bakacak. Tekrar 2 ilmek örüyorum arkadaşlar. Ve yine bu aparatımı takıp bu ajur kısmını belirliyorum. Şimdi arkadaşlar burada tekrar bir gizli arttırma yapıyorum. Şimdi gizli arttırmamı yaptım. Arada yine bir ilmek örüyorum arkadaşlar. Ve tekrar bir gizli arttırma yapacağım. Tekrar buraya bir aparat takalım. Yine aynı işlemi devam ediyoruz. 2 tane düz ilmek. Burada 2 ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini bir aldım. Bir ilmek şişime doladım. Bir ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek şişime doladım. Bu iki ilmeğimi birlikte aldım. Ve yine iki ilmek ördüm. Şimdi tekrar burada bir ayraç takacağım. Şimdi burada yine bir gizli arttırma yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burası bizim hırkamızın arka kısmına geleceği için burada 9 ilmek öreceğim bu kısımda. İki ajur arasında 9 ilmeğimiz olacak. Gizli arttırmamı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrar burada yine sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Tekrar bir gizli arttırma yapıyorum arkadaşlar. Yine buraya bir ayraç takacağım.
Şimdi burada yine ajurumu oluşturuyorum. 2 ilmek ördüm. 2 ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini bir ördüm. Bir ilmek şişime doladım. Bir ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek şişime doladım. 2 ilmeğimi birlikte aldım ve kestim. Burada yine 2 ilmek ördüm. Hemen ayraç alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar buraya hemen bir ayraç takıyorum. Ve yine bir gizli arttırmamı yaptım. Arada bir ilmek ördüm ve tekrar bir gizli arttırma yaptım. Yine burada ajurumu oluşturuyorum. 2 ilmeğimi ördüm. Bu iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini bir kestim. Bir ilmek doladım, bir ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek doladım ve iki ilmeğimi birlikte aldım ve kestim. Yine iki ilmek düz ördüm. Yine burada aparatımı taktım. Gizli arttırmamı yapıyorum. Bir ilmek ördüm ve tekrar bir gizli arttırma yaptım. Yine burada aparatımı taktım ve burada yine ajurumu oluşturuyorum. Bir iki ilmek ördüm. Buradaki iki ilmeğimin yönünü değiştirdim. İkisini bir ördüm. Bir ilmek şişime doladım. Bir ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek şişime doladım. İki ilmeğimi birlikte aldım ve ördüm. Burada yine iki ilmek düz ördüm. Yine ayracımı taktım. Burada yine bir gizli arttırma ve bir ilmek düz ördüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilmek sayılarımız denk düştü. 2, 4, 6, 8 tane de lastik ilmek sayılarımız burada. Hemen bunları da düz olarak örelim. Kenar kısmını bu sırada da sizlere göstereceğim. Arkadaşlar daha ayrıntılı olarak bu kenar kısımlarını sizlere göstermeyeceğim. Çünkü daha çok ajur kısmını sizlere anlatmak istiyorum. Burada iki ilmeğimi arka kısımda şu şekilde alıyorum.
Ve ipimi arkaya aldım. Bu iki ilmeğimi örmedim. Terste bu şekilde, ön yüzünde de iki ilmeğimi düz kısımdan iki ilmeğimi örmüyorum. Arkada da ters olarak iki ilmeğimi örmüyorum. Kalan 6 ilmeğimi düz olarak öreceğim. Evet, 2, 4, 6, toplamda 8 ilmek. Kalan bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Yine burada lastik bölümümüze geldiğimizde arka kısımda 6 ilmeği haroşa, bu kalan 2 ilmeğimizi de ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Ben örgümün arka yüzünü anlatmayacağım. Tamamen ters olarak öreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen lastik bölümümüzü yapalım. Ajurumuzun ikinci kısmına geçelim. Evet, burada şimdi arkadaşlar ne yapmıştık? Bir ilmek örmüştük ama biz arttırma da yapmıştık. Şimdi bu iki ilmeği öreceğiz. Bu sırada iki ilmek oldu. Şimdi yine burada bir gizli arttırma yapacağız arkadaşlar. Ve yine aparatımı buraya alıyorum. Siz kendiniz ördüğünüzde bu aparatlara takmaya da bilirsiniz. Ben sizlere rahat anlatabilmek için bu şekilde çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bir önceki sırada iki ilmek örmüştük. Şimdi bu iki ilmeğin birini öreceğim. Bu ilmeği de bu önceki kestiğim ilmekle birlikte keseceğim. Bir ilmek ördüm. İki ilmeğimi birlikte aldım. Öncelikle ilmeğimin yerini değiştirdim. Şimdi bu ilmeklerimiz V şeklini alacağı için şimdi arada bir ilmek vardı. Bu ilmeklerimiz 3'e çıktı. Şimdi burada bir ilmeğimi şişime doladım. Arada 3 ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir ilmek şişime doladım. Bu iki ilmeğimi birlikte aldım. Bu bir ilmeğimi de ördüm. Aparatımı aldım. Şimdi biz bu arada arttığı için ilmeklerimiz. Şimdi bir gizli arttırma. Bu arttırdığım yerlere takılı kalmayın arkadaşlar. Buradaki sayıları vermeyeceğim. Burada bizim için önemli olan ilmek sayıları, ajur yerleri. Ajur yerlerimiz 9 ilmek sabit kalacak. Arada arttırma yaptığımız için şimdi biz burada arttırma yapmayı unuttuk. Hemen burada bir gizli arttırmamızı yapalım.
Aparatımızı bu şekilde alalım. Bu kısımlarda artma olacağı için bu aradaki sayılara takılı kalmayalım arkadaşlar. Bizim için önemli olan ajur bölümümüz 2, 4, 6, 8, 9. 9 ilmek yerimiz. Şimdi burada bir ilmek örüyorum. Bu iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Bir ilmek şişime doladım. 3 ilmek örüyorum. Tekrar bir ilmek şişime doladım ve 2 ilmeğimi birlikte aldım ve ördüm. Bir ilmeğim kaldı. Bunu da örüyorum. Aparatımı bu tarafa aldım. Bir gizli arttırma. Aradaki ilmekleri örüyorum. Tekrar bir gizli arttırma. Tekrar ajur bölümümüzü yapıyoruz. Bu kısmı da anlatacağım arkadaşlar. Bu şekilde aynı şekilde devam edelim. Bir ilmek ördüm. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. İkisini bir aldım. Bir arttırdım. Yani bir ilmek şişime doladım. 3 ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek şişime doladım. Bu iki ilmeğimi birlikte aldım ve ördüm. Bu ilmeğimi de ördüm. Ve tekrar burada gizli arttırmamı yaptım. Şimdi bu arka kısmı arkadaşlar, burayı da göstereyim. Arka kısmımızda 9 ilmekti. Tabi arttığı için sayılarımız değişti. Bu kısmı da bu şekilde örüyoruz. Evet. Tekrar gizli arttırma ve aynı şekilde burada ajurlarımızı tamamlayalım. Arkadan da yine ters olarak örelim. Lastik kısmımıza da dikkat edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ajurumuzun 3. kısmındayız.
Ben ön kısımları sayarak söylüyorum arkadaşlar. Toplamda ajurumuz 6 sıradan oluşuyor. Önden 1, arkadan 2 olarak sayılıyor ama ben sadece bu ajur kısımlarını saydığım için ön kısımlarından söylüyorum. Onun için 3. kısmındayız. Hemen lastik bölümümüzü yapalım. İlk iki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada 3 ilmeğimiz oldu bu sırada. Hemen burada ilmeğimi ördüm. 3 ilmeğimi hemen burada yine bir arttırma oluşturdum. Arttırmalarımız zaten gizli oluyor. Ajurlu yerlerimiz de zaten delikli. Şimdi buradaki ilmeğimizi 3. kısımda ne yapmıştık? İlkinde 2 ilmek örmüştük. İkincisinde 1 ilmek örmüştük ve şimdi buradaki tek ilmeğimi de birleştireceğim. Burada 2 ilmeğimi birlikte öreceğim. Bu şekilde ve bir ilmek şişime doladım. Bu sırada ajurumuzun arasında 5 ilmeğimiz oldu. Bu 5 ilmeği örüyoruz. Tekrar bir ilmek şişime doladım. 2 ilmeğimi birlikte aldım ve ördüm. Yine burada gizli arttırmamızı yapıyorum. Evet, burada aradaki ilmekleri örüyorum. Aparatıma kadar olan ilmeklerimi ördüm ve tekrar bir gizli arttırma yaptım. Tekrar burada ajurumu oluşturuyorum. 2 ilmeğimi birlikte öreceğim. Önce ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Bu ilmek alışa göre değişebiliyor arkadaşlar. Ben ilmeklerimi üstten aldığım için ilmeklerimin yönü bu şekilde. İlmeklerimizi alttan alan arkadaşlar bu şekilde ören arkadaşlar da bu kısımda yön değiştirimi yapıyor. Burada bir kafa karışıklığı olsun istemem. Şimdi bir ilmek şişime doladım ve aradaki 5 ilmeğimi örüyorum. Yine bir ilmek şişime doladım ve 2 ilmeğimi birlikte aldım ve ördüm. Yine gizli arttırma yapıyorum. Aparatıma kadar olan ilmeklerimi örüyorum.
Tekrar bir gizli arttırma yapacağım. Ve tekrar burada ajurumu oluşturuyorum. İki ilmeğimi birlikte aldım. Öncelikle ilmeğimin yerini değiştirdim. Bir ilmek şişime doladım. Aradaki 5 ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir ilmek şişime doladım ve iki ilmeğimi birlikte aldım ve ördüm. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir ajurumuzu tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi 3 sıradan oluşuyor. Şimdi arkadaşlar tamamen hiçbir eksiltme ve arttırma yapmadan ben bir sıra önden tamamen düz, arkadan ters olarak öreceğim. Tekrar ajur çalışmamıza başlayacağız. Evet arkadaşlar, bir sırada düz ördük. Şimdi tekrar bir ajur çalışmasını yapacağız. Yine burada ön lastiğimizi örüyoruz. Şimdi buradaki ilmeklerimizi, aparata kadar olan ilmeklerimizi örelim. Tekrar burada yine gizli arttırmamızı yapalım. Düz ilmek yaptığımız sırada hiçbir arttırma yapmamıştık arkadaşlar. Şimdi yine burada 9 ilmek, 2, 4, 6, 8, 9 ilmek yine ajur kısmımız var. Şimdi burada tekrar aynı ilk sırada yaptığımız işlemi yapacağız. 2 tane ilmeğimizi öreceğiz. Bu iki ilmeği de yönünü değiştireceğim ve ikisini bir öreceğim. Bir ilmek şişime doladım, bir ilmek ördüm ve tekrar bir ilmek şişime doladım. Bu iki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine burada iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine burada ilk başladığımız sıradaki gibi uygulayacağız. Yine burada gizli arttırmamızı yapıyoruz. Evet, ayracımızın olduğu yere kadar olan ilmeklerimizi örelim.
Tekrar burada bir gizli arttırma yapalım. Yine burada 2 ilmek örüyoruz. Bu iki ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Bir ilmek şişime doladım. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek şişime doladım. İki ilmeğimi birlikte aldım, ördüm ve bu iki ilmeğimi örüyorum. Yine burada gizli arttırmamı yapıyorum. Diğer ayracımıza kadar olan kısmı bu şekilde düz olarak örüyoruz. Bu sırayı da arkadaşlar bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar. İkinci ajurumu da kurdum. Gördüğünüz gibi 3 sırada tamamladım ajurumu. Bir sırada tamamen düz ördüm ve tekrar ajurumu oluşturdum. Şimdi ben bu ajurdan 4 defa tam bitmiş olarak 4 defa yapmış olacağım. Düğme yerimizde arkadaşlar ben 10 sırada bir düğme yerimi ayarlayacağım. Düğme yerimizi de bir önceki videomda bu kısmı gösterdim. Bilindik bir düğme anlatımı. Burada iki ilmeğimi öreceğim. Bu iki ilmeğimi birlikte alacağım, keseceğim. Bir ilmek şişime dolayacağım ve tekrar bu ilmeklerimi öreceğim. Bu şekilde oluşturuyorum. Ben şimdi kameramı durduracağım arkadaşlar ve bu ajuru tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, robamı bitirdim. Gördüğünüz gibi 4 defa ajur çalışmamı yaptım. Her ajur bitiminde bir sıra düz örmüştük. En son yaptığımda da aynı şekilde bir sıra düz ördüm. Benim ipim orta kalınlıkta bir ip olduğu için yani 100 gram 240 metreydi ama 250 metrelik iplerle örerseniz bu kısımda birkaç sıra daha örmeniz gerekecektir. Ki bu boyuta gelmesi için öbür türlü biraz daha boyutu kısa kalabilir. Hemen ben ölçü de vermek istiyorum.
Bu şekilde ölçtüğümüzde gördüğünüz gibi 13,5 santim geliyor. Bu da benim için yeterli. Bu arada düğme yerlerimizi de ben toplamda 2 tane düğme yerini açtım. Üçüncüsünü de bir sıra daha örmem gerekiyor. Üçüncüsünü de açtıktan sonra ben bu hırkamda 3 tane düğme kullanacağım. Ama siz tamamen boydan boya düğme yapmak isterseniz 12-13 haroşa boyu aralıklarla düğme yerlerini yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Zaten bitmiş halinde göreceksiniz. Ben bu videomda da sadece roba anlatımı olarak sizlere bu videoyu tamamlayacağım. Bir sonraki videomda da kol beden ayrımını yapacağım. Ve geri kalan işlemlerimi diğer videomda devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada eğer ki videomu şimdiye kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla da destek verirseniz sevinirim. Zil butonu da aktif hale getirirseniz paylaştığım bu tarz videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.